Merhabalar, herkese iyi günler diliyorum. Ben e, Hamza Yakar, Ankara'dan geliyorum. Hamzet Restoran'ın işletmeci şefiyim. Ankara'dan e, ta İstanbul'lara geldik. Niye geldik buraya? Burada Ercan Telci hocamı görmeye, onun engin tecrübelerinden faydalanmaya geldik. Öncelikle kitabını almıştım. Onu okumuştum, imzalattık. Ercan hocam sağ olsun, teşekkür ederim. Ercan hocamdan profesyonel olarak işimizi nasıl arttırabiliriz, markamızı nasıl geliştirebiliriz, satışla ilgili motivasyonumuz düştüğü zaman ne yapabiliriz diye ondan yardım almaya, destek almaya geldik. Sağ olsun, e, bize çok şeyler kattı. Biz buraya geldik ama Ankara'ya çok dolu bir şekilde gidiyoruz. Ellerimizde işte yöneticiyle ilgili ne yapabiliriz, notlar aldık sayfalarca. Biz sabahleyin erkenden geldik. Saat onda başladık. Kahvaltı, öğle yemeği. Şu anda da saat bakalım saat beşe geliyor. beşe kadar bir gün boyunca maşallah dolu dolu heybemizi İlhan hocamın çeşmesinden kendi sürahimizi doldurduk. Allah'a şükür bir şeyler baya baya farkındalıklarla gidiyoruz Ankara'ya. Boş gitmiyoruz ve Ercan Telci hocama çok çok teşekkür ediyorum. Bize bu farkındalığı, katkıları sağladığı için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.